Evet arkadaşlar, yeni bir etkinlik gelmiş. Hiper mod diye. Oo, dayı aşağı intihar etti abi. Aşağıya atlayıp intihar etti. Neyse, yeni bir etkinlik gelmiş. Bu etkinliğe göre beyzbol sopaları galiba böyle adamları uçuruyormuş abi. Galiba adamları uçuruyormuş. Hemen bir denemek istiyorum. Ver bakalım Harran Striptiz Kulübü. Şunun yerine koyalım. Bakalım gerçekten de uçuruyor mu abi? Nasıl yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle bir tane vuralım bakalım. Uuu, gördünüz mü abi? Evet. Evet, gel bakalım. Şöyle. <laughs> Gerizekalı patlayacak şimdi. Anasını satayım. Aha, senin öldürmelerin 2.50. Ha, bir de 50 tane öldürürsek değişik bir beyzbol sopası veriyormuş abi. Böyle hay Allah! Allah! Nereden geliyorsunuz lan? Gel dayı gel. Ağzına tükürdümün çocuğu. Ağzına tükürdümün evladı. Oğlum çok sevdim lan bu etkinliği. Gel dayı gel gel gel. Hop. 3 sayılık bir atış abi. Gel gel. Beyzbol oynamayalı uzun zaman olmuştu. İşte bunu bekliyorum ya. İşte bunu bekliyorum abi ya. Oyundan bunu bekliyorum abi. Bu tür şeyler getirin bana. Böyle gelin ya. Gel oğlum alayınızı. Alayınızı uçuracağım gel. Uy, hepsini cehenneme. Hepsini cehenneme. Şöyle havaya doğru yollamamız yok mudur abi? Yok, bunu yollamıyor abi. Gel dayı gel. Ağzına tükürdümün evladı. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Şöyle karşıya doğru yollamak istiyorum abi. Karşıya doğru yollamak istiyorum. Ağzına tükürdümün çocuğu. <laughs> Süper. Abi süper lan. Dur şunları da yapacağım. Bir dakika bir dakika. Gel gel gel. Lan bırak şuraya. Saygılar abi saygılar. Gel. Gel dayı gel. Ağzına tükürdüm. Lan bir dakika. Bu niye elindeki şeyi değiştirdi lan? Bir dakika dur. Gel dayı gel. Gel saygılar dayı. Gördünüz mü abi? Geri zekalıyı gördünüz mü? Ağzına tükürdümün evladı seni. Yalnız şuradan karşıya geçince nedense öbür silaha geçmiş. Bazen işte böyle salaklıkları var. Ağzına tükürdümün çocuğu. <laughs> Event'i çok sevdim abi. Ya işte beyzbol sopasından bunu bekliyordum ya ben. Yani oyunun başından beri beklediğim şey buydu ya. Gerçekten beyzbol sopasıyla bunu yapmayı istiyordum. Hani neden böyle bir şey yok diyordum. Bunu etkinlikle getirdiler. Keşke hep kalsa ya. Etkinlikte kalmasa yani bunu sürekli yani bu sürekli kalsa, kalıcı olsa ya. İnşallah öyledir lan. Dur ben bu etkinliği biraz daha kullanayım ya. Şunların üzerinde biraz daha kullanalım abi. <laughs> Karşıya yolluyor baksana abi, süper ya. Seni şöyle yollamaz mıyız abi? Nişan alıyorum bak. Uf, efsane. Ağzına tükürdüm çocuğu. Seni şöyle yollayalım abi. Saygılar abi, saygılar. Saygılar abi. Gel seni de şöyle bir yollayalım karşıya. Bak bak bak. Seni şöyle yollayalım. Seni de şöyle yollayalım abi. <laughs> Süper lan. Ağzına tükürdümün evlatları. Ağzına tükürdümün. Çıktın deliğe sokacağım seni. Seni çıktın deliğe sokacağım seni. Selamlar abi, selamlar. Uuu, güzel bir atış.
Neyse ben şuraya bir girelim ya. Şuraya bir gireyim artık. Karantina bölgesine girmeyeli de uzun zaman oldu ha. Marazın yayıldığı ilk yerleşim yani ilk yerlerden biriymiş. Orada oteli kapatmış, sonra kaderine bırakmışlar işte. İçinde paha biçilemez malzemeler varmış. Hadi bakalım. Ne tüm kurtarma arama sağlık araçlarını ele geçir. Kabul ediyorum abi. Abi içeride ecel yoksa sıkıntı yok. Daha ne var burada? Şuraları bir lootlayayım da öyle gidelim abi. Oo, iki tane verdi lan. İki tane de vermez normalde. Genelde bir tane verir ama. Anasını satayım. Ne oldu lan? Yukarıdan mı düştüm geri zekalı? Ha? Geri zekalı. Tükürdümün geri zekalısı. Oo şurada abi, şurada bir dakika, bunu nasıl alacağız? Şuradan mı gideceğiz? Lan bunu nasıl alacağız? Ha, şuradan gireceğiz ama oraya nasıl gireceğiz acaba? Bir dakika. Yukarıdan bir yerden giriş olmalı. Oğlum bak kim bilir beni ne bekliyor. Uuu, neyse Allah'tan etkinlik var abi. Etkinlik var. Selamun aleyküm dayı. Dayı selamun aleyküm. Dur şuradan vurabiliyor muyuz bunlara? Ağzına tükürdü çocukları ya. Buradan vurabiliyormuşuz. Saygılar dayı, saygılar. Silah onar. Ağzına tükürdümün evladı seni. Senin o kafanı var ya, o kafanı. <laughs> Adamı duvara astım lan. Ağzına tükürdümün çocuğu. Dur vuramadım bir dakika. Dur dayı dur. Derdini çözeceğim. Aa niye vurmuyor lan? Adamı duvara astım lan, gördünüz mü abi? <laughs> Oğlum çok eğlenceli ya. Lan geliyorum lan, gel lan gel. Gel dayı gel. Ağzına tükürdümün evladı gel. Gel alayınızı uzaya yollayacağım gel. Sizi alayınızı astronot yapıyorum oğlum. Alayınızı astronot yapacağım evet. Milli astronotlar evet. Gel dayı gel. Şuradan sesler geliyor. Buradan sesler geliyor. Ağzına tükürdümün çocukları. Oğlum bak her yerden ses geliyor ha. Adamları nasıl uçuruyor. Allah! Saygılar abi saygılar. Şerefsize bak lan. Canlandı arasını satayım. Bu ne? Bunu nasıl açıyoruz abi? Ay şerefsiz var. Dur şu kamuflajı alayım da abi. Oğlum bak şurada birileri var. Burayı nasıl açacağımızı bilmiyorum abi. Burayı nasıl açacağız bilmiyorum. Burayı açabiliyor muyuz? Bak burada birileri var abi. Tepiniyorlar. Saat 9 olmuş ya. Burada ecel... Allah! Geliyor! Geliyor! Ağzına tükürdümün çocuğu. İnşallah buraya ecel mecel gelmez abi. İnşallah buraya ecel mecel gelmez. Oğlum şu kapıyı kırabilirler mi lan? Ağzına tükürdüğümün saatli bombası. Seni bombacı mülayim seni. Aha. Oğlum bak. Bağırıp duruyorlar beni geriyorlar ha. Bağırıp duruyorlar beni geriyorlar. Oo! Nereye bakıyorsun lan? Ağzına tükürdümün gerizekalı. Ödümü kopardın. Aptal aptal gerizekalı. <laughs> Oğlum ne oluyor lan, bu ev perili falan mı abi? Adam duvarda gezdi lan örümcek gibi. Gördünüz mü abi? Öyle ters takla atarsın işte. Öyle ters takla atarsın geri zekalı. Adamı sanki cin çarptı ha. Vallahi bak. Bu kasalar nerede abi? Bu kasalar nerede? Ben anlamadım ya. Ha şuradaymış lan kasa. Tamam bir tanesini bulduk.
Bak inşallah o kapıyı yarmazsınız. İnşallah o kapıyı yarıp çıkmazsınız. Sizden biraz şüpheleniyorum abi. Şuradan çık abi. Anasını satayım, asansör düşüyor. Abi. Abi yemin ediyorum ödüm koptu ya. Abi bu ne lan böyle? Film sahneleri aratmayan olaylarla karşı karşıya kalıyorum. Eski Harran'da böyle şeyler yoktu ha. Yeni Harran'ı sevdim lan. Gerçekten böyle şeyler olması çok hoşuma gitti ve korktum lan bir de. Korktum yani hani. Ödümü kopardınız şerefsizler. Asansör düşüyor sandım, öldüm sandım lan. O kadar gelmişim. Dedim aha ölüyorum. Şimdi buradan üst kata mı çıkıyoruz? Nereye gidiyoruz? Kaç tane var? 2 tane aldık. Burada sandık mandık yok abi. Nerede lan bu sandıklar?
One eternity later.
Arkadaşlar olayı çözdüm. Mersem aşağı kata inmem gerekiyormuş lan. Aa, buraya inmem gerekiyormuş. Oo. Bak bak. Ağzına tükürdüm. Tam böyle sallarken geliyor ya, deli oluyorum ya. Allah, bunlar çok abi. Bunlar korona gibi çoğaldı gene ya. Ağzına tükürdümün evlatları, gel. Gel. Arkadan gelen var mı abi? Oğlum bunları niye böyle üst üste dizmişler lan? Bunları niye böyle üst üste dizmişler abi? Ağzına tükürdümün çocuğu. Allah. Patlayan dayılar var bak. Patlayan dayılar var. Uy lan ne uçuruyor be. Adamı uzaya uçuracak ha. Biraz daha fazla vursa. Biraz daha fazla vursa adamı uzaya uçuracak. Bak bak. Ne yapıyorsun lan geri zekalı? El kol hareketi yapıyor bana bak. Bana el kol hareketi yap bak. O eli indir. O eli indir. O eli indir. Oğlum bunları niye böyle üst üste koymuşlar la? Bu ne oğlum? Oyun mu oynuyorsunuz lan burada? Ha? Kendi çapınızda. Misket falan mı oynuyorsunuz? Hayırdır anasını satayım. Bunları böyle üst üste koyup herhalde Jenga oynuyorlardı abi. Kaybeden kazanana 1 kilo et. Burası otel ya galiba. Hani burası otel ya abi. Adamlar burayı otel gibi kullanıyor harbiden. Yani hakkını veriyorlar yani. Hani herkes yan gelip yatıyor abi. Ben gelince ayaklanmaya başladılar. Şimdi şunlara bir bakalım. Bak elimde tehlikeli bir sopa var abi. Ona göre. Ya şimdi çık ya da hiçbir zaman çıkma. Okey. Burada adam yok. Okey. Buralar temiz abi. Buraları rahatça lootlayabiliriz. Orada sandık da var. Onu gördüm. Şunu da al bakayım. Şimdi şuraya bir bakalım. Allah! Ağzına tükürdümün çocuğu. Ağzına tükürdümün evladı. Oo, nasıl ıskaldım lan? Ağzına tükürdümün çocuğu. Uy. Abi yemin ediyorum ödüm koptu. Bu arada sesi duydunuz mu abi? Bir çocuk sesi geldi. Bir gülme sesi geldi. Aha, ağlama sesi geliyor.
Bu ne lan? What the fuck? Allah! Bu ne lan? Oğlum bebek zombi. Anasını satayım. Senin tipine tüküreyim. Oğlum bak zombiler gelecek. Bağırma lan burada. Altıma sıçtım yemin ediyorum ya. Dur ben bunun derdini çözeceğim bir dakika. Ben bunun derdini çözeceğim abi. Ağzına tükürdümün çocuğu. Ağzına tükürdümün çocuğu. Bebek zombiye bak ya. İlk defa böyle bir şey görüyorum oğlum. Bu ne lan böyle? Altıma sıçtım yemin ediyorum ya. Ha yok oldu lan. Cesedi bile kayboldu abi. Aa burada da bak sandık buradaymış abi. Allah. O neydi ya? O neydi abi ya? Bebek zombi vardı ya. Bebek zombi varsa abi ben size bir şey diyeyim. Bu daha başlangıç ha. Daha kim bilir nerelerde vardır bunlar. Yani çocuğun, tamam çocuk zombi olabilir ama ilk defa böyle saçma bir zombi gördüm lan. Yani ses dalgası yayıyordu etrafı anasını satayım. Bağırışlarıyla çığırışlarıyla kulağımızı tırmalayan, sağır eden bir ağlama sesiyle bizi az daha etkisiz hale getirdi. Sağır edecekti lan bizi. Yani bizi öldürmekten çok sağır edecekti abi. Adamlar güzel düşünmüş ama ha, bebek zombi. Allah'ım ya Rabbim ya. Dayı selamünaleyküm. Yeni kutular var. Emanetim var. Eyvallah dayı. Sende yeni malzeme var mı? Gelmiş bak, gazlı bez, pil, teneke kutu, alkol, maymuncuk, ilk yardım, tamam. Eyvallah dayı, eyvallah. Ben biraz zombi kesmeye gidiyorum. Biraz fantezi yapmaya gidiyorum abi. Biraz fantezi yapmaya gidiyorum. Nerede o? Bir dakika geliyor değil mi? Gel. Nerede o? Saygılar dayı. Hop. Oo! Sahanın dışına çıktı abi. Sahanın dışına çıktı. Tam bir beyzbolcu gibiyim yemin ediyorum ya. Tam bir beyzbolcu gibiyim. Evet. Meydana geldik abi. Meydana geldik. Parti başlasın kızlar. Parti başlasın. Uuu. Crane vuruyor ve top dışarıda. Gelin lan gelin. Alayınız gelin lan. Alayınız gelin. Yalnız bu silahın tek dezavantajı böyle 4-5 tane zombi aynı anda vurmuyor abi. Vursa çok güzel olur ya. Vursa çok güzel olur ama bir de şöyle atlıyorlar ya, deli oluyorum abi. Ağzına tükürdümün çocuğu. Saygılar abi. Selamun aleyküm. Bir dakika abi. Derdinizi çözeceğim. Alayınızın derdini çözeceğim. Gel gel. Bir dakika dayı, bir dakika dur dur. Silah tamiri olsun bir dakika bekle dur dur. Dur bir dakika dur. Heh, bekle. Heh, gel şimdi gel. Heh. Ne? Heh. Ne oldu ha? Ne oldu? Heh. Ne oldu abi? Ne oldu? Söyle bakalım hadi anlat derdini. Anlat derdini ha. Ağzına tükürdümün çocuğu. Ağzına evladını tükürdümün kafasını patlattımın evlatları. Beni çıldırttınız lan. Gel canımı yeniledim gel. Gel canımı yeniledim gel. Ağzına tükürdümün kafanızı uçurdumun çocukları. Ağzına tükürdümün evlatları.
Ne oluyor lan? He? Ne oluyor? Ne oluyor? Kafasını tükürdüm. Gel dayı gel. Gel şöyle yollayayım seni uzaya. Ulan nasıl vurmaz o? Uçsana lan, niye uçmuyor bunlar ya? Az bak. Allah'ım 2 kilometreden üzerime atlıyor. 2 kilometreden üzerime atlıyor. Bak adam şurada, bak adam şurada. Tamam mı? Adam burada. Ben buradayım. Şuradan üzerime atlıyor ya. Lan senin ağzına tükürürüm senin bak. Seni bak ta karşıdaki binaya yollarım seni. Ağzına tük, bak arkadan geliyor bak. Ne oluyor lan, tepelerden mi düşüyorsunuz? Aa dur, aklıma bir şey geldi lan. Var mı lan tepeden düşen? Lan bir yürü git lan, bir şey düştü. Uf ne güzel uçtu be. Ne güzel uçuyorlar. Hop. Top dışarıda. Crane Baba vuruyor ve adam paramparça. Oo. Topu deliğine soktuk abi. Oo. Efsane. Saygılar abi. Bak arkadan gelmeyin işte. Arkadan gelmeyin. Delikanlılığa yakışmaz lan arkadan gelmek. 155. Oo! <laughs> Efsaneydi bu, efsaneydi abi. Uf. Uuu. Ağzına tükürdümün çocukları. Ağzına tükürdüm. Silahın kırılması önemli değil abi. Adamlar zaten her türlü uçuyor. Her türlü uçuyor abi. Uuu. Ağzına tükürdümün evlatları. Ağzına tükürdümün evladı seni. Ağzına tükürdüm. Uf. Beynini paramparça ettim. Beyni başka yerde, kendi başka yerde. Adamı bedeniyle kafasını vedalaştırdım resmen lan. Silah daha kullanamıyoruz. Biliyorum dayı, biliyorum. Önemli olan silah kullanmak değil. Hasar vermek değil. Önemli olan uçurmak abi. Önemli olan uçurmak. Zaten bunlar uçunca böyle uf. Abi şuradan şöyle sokmamız yok mudur ya hepsini oraya? He? Bunları hepsini şuraya sokmamız yok mudur? Bir dakika, bir dakika dur. Baga girdi bir dakika. Karakter baga girdi bir dakika. Bir dakika dayı. Ağzına tükürdümün çocuğu. Sizi geldiğiniz deliğe, geldiğiniz deliğe sokacağım. Sizi geldiğiniz deliğe sokacağım oğlum. Ya oyundaki şu bug'ları düzeltin be kardeşim ya. Şu bug'ları düzeltin be. Seni şöyle bir yollayalım bakalım karşı tarafa. Ağzına tükürdümün evladı seni. Saygılar abi. Vay be. Efsaneydi ha, efsaneydi. Efsaneydi. Sen şöyle bir git bakalım karşıya. Karşıdan karşıya geçerken sağına soluna bakmayı unutma evladım. Geri zekalı. Evet. Meydanı tertemiz yaptık abi. Şurada kenarda Harran meydanına giren birkaç tane küçük çaplı zombiler var. Onlar dışında mekan tertemiz abi. Nerede o? Nerede dayı? Saygılar abi, saygılar. Benden selam söyle.
Neyse arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde maceraya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu etkinliği bayağı bir sevdim. Yorumlar kısmında daha neler yapabiliriz? Bak şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin gibisine düşüncelerinizi yazın. Daha neler yapabiliriz? Düşüncelerinizi, hayal gücünüzü kullanın ve belirtin arkadaşlar. Merak ediyorum daha neler yapabileceğimizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Allah! <laughs>
I believe I can fly.